İşte bu arkadaşlar. Evet. Orman gülleri memleketine geldik.
Yaşar ya sen de turdu yok orası mıymış?
Evet yani. Hayır, orman içi de onu için dedim.
Ay ne güzel.
Arkadaşlar, bu güller için buraya geldik.
Açmayan da var.
Ben bu mevsim buraya bu güzellikler için geliyorum. Arkadaşlar, bugün buraya gelmekle aslında büyük bir kar da elde ettik. Bak, çiçekçiye gitseydik dünya kadar para verecektik. Dünya kadar para verecektik. Hem çiçeğe para vermemiş olduk <laughs> hem de büyük bir kara geçmiş olduk. İyi iş yaptık yani bugün. Arkadaşlar, orman güllerinin hepsi farklı, hepsi güzel.
Onu çeksene kızım kapıyı. Çektin mi? Ne yaşanıyor? Ha, hayır hayır, böyle çek.
Sökmedim.
Orman gülüyle benim de görüntüm olsun. Buraya kadar bu güzellik için geldik.
Yaprakları mı? Ben hep dökülüyor.
Yaşanan an en güzel an.
Ama soluk böyle renk.
Tabiattaki güzelliklerin farkına varalım. Yaşam keyfimize keyif katalım arkadaşlar.